Hallöööö arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizler için XXL mochi dondurması yapacağız. Japon dondurması. Geçen biz Merve'yle TikTok için kısa bir video çekmiştik. Mochi dondurmasını denedik. Dışı hamur gibi bir şey. Şöyle göstereyim size. Bizim lokum gibi düşünün ama daha yumuşak. İçinde de fıstıklı dondurma var. Ve bayıldık.
Evet.
Değil mi? Çok çok ya anormal bir lezzet.
Muhteşem bir dondurma.
Böyle bir şey yok ama çok pahalı. Dedik ne yapalım ne yapalım dedik, biz bunu yaparız. Ve gereken malzemelerimizi aldık.
Yaparız. Malzemeleri aldık. Yani neye ihtiyacımız olanı biliyoruz ama neyden ne kadar koyacağız, bundan ne kadar, şundan ne kadar onları daha bilmiyoruz. Birazdan internetten araştıra araştıra sizinle birlikte yapacağız.
Aynen. Yani biz YouTube'dan kopya çekeceğiz. Siz de artık bizden kopya çekersiniz.
YouTube'a koyacağız. <laughs>
<laughs> O zaman başlayalım mı?
Tamam.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Çok sabırsızım. Evet arkadaşlar, bir sonraki etaba geldik. Şimdi malzemelerimizi önümüze dizdik. Önümüzde ne var?
Bu bakman lazım. Yapışkan pirinç unu.
Bunu ilave ediyoruz.
Yapışkan olması çok önemliymiş. Bunu baya yerlerde aradık bulana kadar. Ama bulduk.
İmanımız gevredi.
Hepsi. Evet, paketi şöyle.
Çok merak ettim diye. Aynı un gibi. Tadı nasıl? Aa, o gün mochi dondurma yedik ya. Üstünde bu şey vardı.
Tadı var. Evet, tadı geldi.
Aynen.
Şimdi
Su ilave etmemiz lazım.
evet, 400 gram da suyumuz var.
400 miligram.
400 miligram.
Şöyle sen karıştır istersen. Bunu sakin ol.
<laughs> Pardon.
Merve genelde böyle yılda bir defa eline mutfak eşyaları <laughs> aldığı için
Stimmt doch gar nicht.
biraz yabancı bu konulara kendisi. Ya ben de karıştırayım mı?
Al karıştır.
Ver ver. Uykum açılsın biraz zaten. Yoksa ayakta uyuyacağım.
Bir de zaten şeker koyacağız.
Tüm gün.
140 gram. 140 lazım değil mi?
Hı hı.
Sıfırlayalım.
Sıfırladın mı?
Sıfırladım.
Evet, 140 gram şekerimizi de ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Merve Hanım, Merve Hanım.
Evet, bir sonraki etapımıza geçiyoruz. Bunu şimdi kaynatacağız. Kaç dakika? 10 dakika dedi değil mi?
Biz bundan büyük bir şey çıkarmamız lazım değil mi?
Çok kocaman dev bir şey olacak bu. Bir şey olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Bu nasıl bir şey? Altını yaktık mı biz bunun? Kırmızı. Burada böyle kırmızı gıda boyamız var.
Evet.
Birkaç damla lazım sadece.
Arkadaşlar bakın şu kıvama gelmesi lazım diye umut ediyorum.
Oldu. Yeter mi?
Onun gıda boyası olduğundan emin miyiz?
<laughs> Öyle yazıyor.
<laughs>
Pembe oldu daha çok.
Evet. Bu ama bayağı bir sıvı ya. İnşallah.
Daha fazla koymayalım.
Normalde bu kırmızı olması lazımdı arkadaşlar. <laughs> Herkese tavsiye ederim bu markayı. Hamurumuz hazır.
Yeni bir etaba geçtik. Şimdi bunun adı neydi? Bir saniye. Patates unu. Şimdi patates ununa ihtiyacımız var. Bu da masaya ve ellerimize yapışmasın diye, formunu verebilelim diye lazımmış.
Doğru yoldayız.
Kız dedi videoda bol bol kullanın dedi.
Saçma sapan. Ne kadar güzel olabilir ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani adamlar gerçekten yapmışlar.
Şimdi dondurmayı koyacağız üzerine.
Aynen.
Son etaba hazırlanıyoruz arkadaşlar. Aa, ince yapma, yırtılır.
Ya.
Çok ince oldu. Evet arkadaşlar, burada yaklaşık 2 kiloluk bir dondurmamız var. Şimdi bu dondurmayı ortaya koyup bunu da <laughs> böyle katlayıp aynen böyle bir
Böyle bir içli köfte gibi düşünün arkadaşlar. İçine kıymalan değil de dondurmalan dolduracağız. Sevdiğimiz dondurmaları aldık.
çok güzel.
Bu benim dondurmam. Bu da Merve'nin dondurması.
Yani kocaman bir mochi dondurması olacak.
Aa, ben bundan yemek istiyorum ya.
Dev mochi.
Aa! <laughs> Buz.
Cevizlerini içe koysaydın keşke.
<laughs>
Oh my god.
Aa, ben bir elimi yıkamam lazım. <laughs>
<laughs> Bunu başaracağımızdan emin misin?
Kapat. Kapat.
<laughs>
Patladı.
Nerede?
Heh, onu şimdi dondurmamız lazım.
Dondurmamız lazım.
Şuradan <laughs> alalım.
Ne yapıyorsun? Çevir şunu alta. Oh my god! Oluyor mu, olmuyor mu? Daha belli değil. Hiçbir şey benzemiyor. <laughs> Bu şimdi dondurucuya gidiyor ve bir saat sonra yine sizlerleyiz arkadaşlar.
İşimiz hazır. Ortalama bir saat buzlukta beklettik ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yırtılmış, akmış
Yırtılmış. XXL deneyim oldu mu? Oldu.
oldu.
Sadece güzel gözükmüyor.
Ya şu anda formu önemli değil ki, lezzeti önemli bence.
Bence de.
Değil mi?
Bunda ne yanlış yapmış olabiliriz ki zaten?
Yani nasıl yiyelim ama?
Ya kaşıkla gitsin.
Mantıklı. Nereden yesem acaba?
Gerçekten
Çok lezzetli. Yani gerçekten çok lezzetli.
güzel.
Hı hı. Evet.
Evet, ben 10 üzerinden 10 veriyorum mochi XXL mochi dondurmama.
10 üzerinden 9 veriyorum. O bir puanı da neden kırdım? Çatladı. Patladı.
Ağladı işte, onu demek istedim.
Aynen. Ağladığı için. Yani bir dahakine ağlamayacak. Bunu öğrenecek. Gülmesini bilecek.
O yüzden 9. Arkadaşlar umarız videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like bırakmayı unutmayın. Bu XXL serisi devam gelsin diyorsanız yorumlara yüklerin, ne yapabiliriz onu yazabilirsiniz. Sizleri seviyoruz.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere.
Böyle bitireceğim.
Arkadaşlar başına oturduk ve iki kişi 2 kilo dondurmayı neredeyse bitirdik.
Muazzam.
Evet.
Muazzam.
Gerçekten.
Böyle tekrardan size bunu bir göstermek istedik.